Boncuk. Boncuk. Oyun oynayalım mı seninle? Ha? Saklambaç oynayalım mı? Oynayalım mı? Ama elma deyince çıkacaksın, armut deyince saklanacaksın. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Tamam. O zaman gel bu tarafa. Şimdi armut diyeceğim, saklanacağız. Oldu mu? Armut. Armut. <laughs> Elma. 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 Saklan. Armut. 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 Boncuk. Hadi gel. Gel. Tamam hadi gel. Geldin mi? Tamam tamam ben sayacağım söz. Tamam ben sayacağım tamam mı? Sen saklanacaksın. Oldu mu? Tamam. Tamam ben sayacağım sen saklanacaksın. Oldu mu? Çok güzel saklanmışsın. Bulamadım ki ben seni. Aradım aradım bulamadım.